Proxima. Site'ın içerisinde oraya doğru bir asit havuzu bırakıldı. İlk kill Lyda'dan geliyor ve Jet'in aldığı entry ile birlikte site'ı zorlamaya çalışacaklar. Lyda'dan sonra Sephia da Rita'yı düşürdü. 3 ve 5.
Botu geri çek.
Oxxgen takımı site'ı içeriden iyi bir şekilde savunamadı ve kaybetmiş oldular bu site'ı. Retake oynayacaklar. Plant geldikten sonra çok hasar aldı OYKU.
Oh.
İş tamam.
Ardından Gia tarafından yakalandı ve rainssa atlayacak. 3 ve 4'e getirdiler. Gayet iki takım içinde kazanılabilir.
Yavaş yavaş oyuncu görecek mi dedim ama Ness'ten gelen iki tane kill. River tek kill ile cevap verebildi. Durumu bir anda 2-2'ye getirdiler. Şimdi botu imha ediyor.
Bir düşman kaldı.
Yalnız smoke içerisinden bulabilecek mi? Üzerine atladı. River'la bir
Ortaya duvar açıp yine B'ye doğru gitmeye çalışacaklar. Gelen bir şok oluyor. Rainsa'nın tek bir canı kaldı. B'ye doğru ilerleyen bir Jett var Lyda. Plant'i almak için buraya hızlı bir şekilde geldi.
Spike yerleştirildi.
Buna engel olamadı Oxxgen ve retake oynamayı tercih edecek. Lyda geliyor. Lyda yakına kadar geldi ama Proxima bu kill'i vermedi ona. Değerli bir kill. 4v5 silah avantajı da Oxxgen'de.
o pozisyonu zorlamaya çalışacak. Yakın mesafede Sephia denedi ama orada başarılı olan isim rainssa. Ardından Dati'nin bir kill'i vardı.
Ayakta kalan son oyun.
Ritha ile birlikte Gia 2 kill'le toplamda cevap verince tek başına kaldılar ve 4 kişi hayatta şu an vermediklerini gördük.
Fazla şu anda
Şimdi iki tane entry <laughs> vermekte biraz böyle dikkatli olan takımlar roundların sonlarına doğru hareketleniyor. 45 saniye kala bir spike yerleştirildi.
Spike yerleştirildi.
Üzerine gidecek Proxima. Herhangi kimse yok.
Yok şimdi yine sarı tarafında toplanmaya başladı.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Görüş kısıtlanıyor.
SMB Ness Sephia'yı düşürdü.
İndi.
Sephia 3'ü kaldırırken değerli bir kill, tekrar 4 ve 5 göreceğiz. Açılan perde canını sıkıyor gibi şu anda oyuncuların. Dati bir kill çıkardı. Lyda düşürmüş.
Bir düşman kaldı.
rainssa geldi. Ness'i 3. kill ile birlikte zaten açılmaya geliyorlar. Lyda Gia'yı yakaladı. Rita'nın çıkardığı bir şerif headshot ama sonrasında Lyda Rita'yı düşürüyor ve Ness ultisi açık. Değerli bir ulti. İlk kill aldıktan sonra bir kaçırdı. Ness bıçaklar bitiyor. Biri tam zamanında dash'ini kullandı ve çok daha fazla hasar almadan kendini güvenli bir konuma getirdi. Şimdi 3 ve 3 hale gelince round savunmadaki Sage ultisini hatırlatalım. İşler eğer karışırsa arkadan geliyor Sage. Biraz rakibin canını sıkabilir. Birinin arkaya bakması lazım ki bakılıyor da zaten görebildiğim kadarıyla ama rainssa River'ı düşürdü. Ulti de var Lyda. Yakına kadar geldi. Rainsa'nın canı yarıya kadar inmişti.
Bir düşman kaldı. Kalmadı.
Harika bir sprey. Ultiyi de kullanacak.
Görevin daha bitmedi.
1 ve 4 pozisyon. Hatta şu anda nerede olduğu da belli Sephia'nın ve Proxima.
Tarafından yakın mesafede ilk denemede iki oyuncu da birbirini bulamamıştı. Ama OYKU Ness'in kaçmasına izin vermiyor.
Duvar kuruldu.
Hemen koridorun içerisine kullanıldı. Şimdi Gia, bakalım o perdenin arkasından bir oyuncu, herhangi bir oyuncu yok. Yine frene basan, yine bir yavaş oyunu tercih eden, biraz daha kontrollü oyunu tercih eden Papara SMB tarafı.
Oxxgen Espor'da B'de tek başına proxima. Bundan önce başarılı savunmaları vardı. Yalnız karşısına gelecek 3 oyuncu var. Biraz işi zorlaşabilir. Güvenli oynaması lazım. 2 tane oyuncu kutunun arkasından gelecek. İlk yakaladı proxima ama çok hızlı cevap geldi.
Dati'nin bu trade'i yine avantajı SMB'ye getiriyor. 3 ve 4. Ultiler de var. Gerekli olursa kullanılabilecek ultiler ve onlardan bir tanesi kullanıldı Sephia tarafından.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Artık 3 ve 5. Çok daha zor bir hal aldı bu round. Rainssa'dan güzel bir kill. Çok az canı kalmıştı. Kendi canını tazeleyecek. Rainssa Sephia'nın üstüne doğru geliyorlar. Slow bırakıldı. Sephia bu arada rainssa iki tane daha vurdu.
Oo.
2 ve 2'ye kadar geliyor River. G'yi düşürdükten sonra Ritha Öykü'yü de yakaladı.
Bir düşman kaldı.
River'ın nerede olduğu belli. Ultiyi kullanmayacak. Yakın mesafede başka bir fight daha.
Aman.
River kazandı. Yarıya kadar almıştı Sova ama bırakmadı Ritha.
Aman. O canlarına mal olur mu? Proxima'nın oradan çıkması lazım. Çok zorlamadı. Geri çekiliyor. Yalnız artık yine sanırım kıyamet B'de kopacak gibi.
Proxima. Proxima girmek istedi ultinin içerisine.
Oo.
Dati oldukça yakında Proxima'yı yakaladı. Rita'nın başı dertte lyda tarafından bulunuyor. Dati az kalsın bir de perde arkasında bir headshot bırakabilirdi.
Evet.
Dati ikinci denemesinde Ness'i buluyor.
Son 30 saniye. Spike yerleştirildi.
Reigns arkadan gelecek.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu fight'ı River'a kaybetti ve SMB kimseyi kaybetmeden bu roundu kazanabilir. Mükemmel bir şekilde B site'a defalarca round üstüne roundlar geçtikçe gelmeye devam ediyorlar. Ve gördük ama
A gördük mü? Gördük. Gördük. Az çok.
Tertemiz.
özellikle B'de SMB'nin şu sıkıntılı roundları da SMB kazanabildiğini göstermiş oldu bu seride ve Sephia Rita'yı düşürdü. Proxima'dan gelen bir kill. Lyda'yı düşürüyor. Bir de bir değişim. Oxxgen'in buna ihtiyacı vardı. Şu ana kadar kendi seçtiği haritada Oxxgen.
Spike düştü.
Tabii iyi bir performans ortaya koyamadı ama nasıl bitecek bu ilk yarı derken Proxima yakın mesafede hem kill verdi hem de Orb'la birlikte Sephia'nın ultisi geliyor.
Görevin daha bitmedi.
Bir anda kişi <laughs> avantajı 2'ye çıktı. Büyük handikap.
Yani bunu çok iyi değerlendirdi Papara. Şimdi Ness, ulti artık bayağı açılmışlar bu arada. İki oyuncu birlikte spam bölgesine kadar geldiler. Bu çok iyi bir haber olabilir ama arkayı kontrol ettikleri anda kendileri de bir anda düşebilir. Biraz dikkatli olmaları lazım. Onlar da hiçbir şekilde bu infoyu zaten rakibe vermediler. Papara oyunu tekrar soğutuyor.
Son 30 saniye.
Evet, artık gelecekler. Yukarıda Gia var. Onu ne zaman fark edecek? İlk girmeye çalışan isim Öykü. Bu arada çok erken bir kill Gia'dan. Çok kritik bir kill, aşağı düştü. İkinci kill'i aldı.
Spike B'de düştü.
Durumu 3-3.
Üçüncü bu değerli kill'in
Bir düşman kaldı.
Uf.
ardından Ness oynayacak güzel bir ulti.
Aman Allah'ım.
Burayı kontrol ediyor. Site'ın içlerine kadar geldiler. Burada bir buz bariyer var. Sephia fight'ın içerisinde
Aa.
Spike yerleştirildi.
arkadaşını kaybetti. Bir kill çıkardı. Takası aldıktan sonra Sephia Reinsa'yı geçemiyor.
Aman.
Lyda geldi. O da takası aldı Ness'ten.
Oho.
Sadece tek mermi
Bir
Bir düşman kaldı.
soluna döndü.
tane daha.
Killjoy'u da düşürdü.
Hadi canım o. Oyun. Güzel oyun kurgusu. İyi execute'lar. Ve roundlar yakın geçen roundlar dediğimiz gibi 7-7 beraberlik. Ness yukarıda pozisyonunu almıştı. Aa, çok kalabalık. İlk oyuncuyu fark etti ama çok da kendini göstermedi Ness. Alttaki arkadaşını biraz oynatmaya çalışabilir. O isim rainssa. Güzel bir açısı var. Ness yakalamış. Rainssa o kendisi açıkta yakalanabilirdi ama içeri giriyor Ritha. Bir kill de ondan.
Şimdi Ness devamını getiriyor Oxxgen.
Of.
Spike yerleştirildi.
Burada iyi bir alana sahip River. Bulmaya çalışacak Rainsa'yı ama rainssa bu kill'i vermedi.
Ayakta kalan son oyun.
Öykü'ye de biraz hasar veriyor. Öykü'nün iki tane kill'i geliyor. Şimdi 2 oynayacak Öykü sarmal bombaları kırmaya çalıştı bir yandan ama bir tanesini hemen açtı. Gia ve bir de tavuzu bırakılacak Proxima tarafından Öykü'nün işi zor. Rakiplerinin tam olarak nerede olduğunu bilmiyor. En azından Viper dışında Killjoy'un nerede olduğunu tam olarak bilmiyor. Başka bir tavuz daha gitti. Yarıya kadar alındıktan sonra bırakmak zorunda Öykü. 42 canı kaldı. Yakın mesafede Gia'yı düşürdü.
Bir düşman kaldı.
Şimdi tekrar oturabilme fırsatı var. Tekrar oturacak.
Aa.
Geride olduğunu düşünüyor Viper tam üzerine koştu Proxima ve
Ne kadar çıkarttılar bakalım. Serinin ilk haritası kimler kazanacak? Erken tespit, erken kill.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bu arada lyda ile birlikte Rainsa'nın çıkarttığı killer var. Arkadaşını da kaldırdı. Oyuncu avantajı şu anda hiç kimsede.
Bot dönüyor. Buldum.
üzerine doğru gitmek istiyor rakiplerinin Ness ama Sephia'yı bu açıda beklemedi.
Jet indirildi.
Sephia pozisyon değiştirdikten sonra Ness'i çok net bir şekilde yakaladı. Tabii Sage ultisi de yok. Gia Dati'yi yakalamış.
Bu Öykü'nün pozisyonu çok kritik şu anda.
Tabii Öykü'nün pozisyonu çok zor bir pozisyon aynı zamanda. Ultinin içerisine doğru girmeye başladılar.
Ah.
Öykü tarafından yakalandı. Öykü'nün yerini az çok biliyorlar artık.
Spike B'de düştü.
Öykü arkasına geçtiğini düşünecek mi kimsenin düşünmüyor. Ve girdi bu ultinin içerisine rainssa.
İyi denemeydi.
İstediği kill'i aldı.
Spike bende.
Hemen Spike almaya gidiyor. Yine Sephia. Oradaki yeteneği kırdı.
Son 30 saniye.
Gia'nın haritanın ortasında çok fazla tedirginlik verdiğini söyleyebiliriz.
Spike yerleştirildi.
Kitchen tarafından mutfakta onu yakalamaya çalışacaklar. Ama Gia Sefe'yi de düşürdü. Şu ana kadar roundda her şey Gia'nın istediği gibi gidiyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Üçüncü killini istedi ve üçüncü killini de aldı.
Çok zor.
En sonunda River. Onu yakalayan isim River'da tecrit var.
Gözcü yerleştiriliyor.
Break'i de bunu kullanmak isteyebilir. Ki rakibinin nerede olduğunu bilmiyor.
Biraz daha süreyi iyi değerlendirmesi lazım. Spike'a kadar geldi. Bakalım ilk yarısını tamamlayabilecek mi? Kutunun üzerine eğimini hızlı çevirmesine rağmen Rainsa'dan çok net bir atış.
Ness'i yakalamış. Jet'in karşı karşıya performansları çok kritik. Lyda burada Ness'i yakalayarak takımını bir hayli rahatlattı.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda.
Şimdi Gia hemen sarmal bombaları bırakıyorlar. Erken bir spike yerleşimi yine. Biraz Papara Supermassive Blaze uzağa yerleştirdiği bir lyda. Bakalım retake için nasıl gelecekler. Papara'nın muhakkak kazanması gereken olduğu roundlardan bir tanesi. İlk kill site içerisinde Ritha'dan geldi. Bu arada yavaş yavaş yerleri evet tespit edilecek. River İlk tespit edilen isim.
Tarek.
Çok fazla vakit kalmadı. İçeri girmeleri lazım. Rainsa denedi. Ardından Ritha'dan gelen bir kill var. Şöyle bir duvarı kırmaya çalışıyorlardı.
Bir düşman kaldı.
Son mermi ve kaçamadan son oyuncuyu da yakalıyor Oxxgen.
Yaklaşıyorlar.
Evet, A site kontrolü alındı.
Sarmal bomba yolda.
Bu round bundan sonra artık retake'e gidecek.
Sarmal bomba.
Erken yine bir spike kurulumu var. Rainsa merdivenden bakalım şansını deneyecek mi?
Spike yerleştirildi.
Son yetenekler kullanıldı. Neskill'i çıkartıyor.
O hamle yaptı Rains'a. Dati'nin takası 35 yanı kaldı Dati'nin ve Gia Öykü'yü de yakalamış.
Çekilin yolumdan.
Şimdi Dati yakın mesafe Ritha tarafından yakalandı Sephia.
Ayakta kalan son oyuncu. Geliyor.
Trade alıyor. Trade'den sonra Proxima Sephia'yı yakalayan isim.
Beşli bela. Saldıranlar kazandı.